Merhaba arkadaşlar, Sasa Polyester hisse analizi için karşınızdayım. Oldukça önemli bir seviyeye geldiği için bu analizi yapma gereği duydum arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda bakın kapanışı yaptığı yer çok önemli bir bakın destek bölgesi. Şöyle göstermek istiyorum. Defalarca geldi. Bakın şu şekilde bir destek kanalımız var burada. Bakın şimdi göstermek istediğim burası önemli. Burada ufak bir formasyon yapıp hacimli bir şekilde kırdıktan sonra geliyor. Buradan aşağıya inemiyor. Burada gelemiyor bile. Burada tekrar deniyor. Aşağıya inmiyor ve şu an geldiği bölge arkadaşlar, geldiği seviye yine bu önemli destek kanalı olarak karşımıza çıkıyor. Yani fiyat verecek olursak etiketimizi koyalım arkadaşlar. Şöyle 38.60 diyebiliriz. Yani dün gün içinde takip ettim. Altına inip kapanış gelecek mi diye ona göre analizi paylaşacaktım ama gelmedi. Şimdi çok önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Yani bu destek bölgesinin altına günlük kapanışlar geldiği takdirde yani düzeltmesini biraz daha derinleştirebilir. O yüzden bu seviyeye Sasa yatırımcılarının bence dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer buradan desteğini alır da yukarı yönlü hareket ederse ne yapar? Öncelikle burada bir formasyon oluşturduğunu görüyoruz. Bakınız. Burada bu destek bölgesi mesela şuradan aldığımda burası önemli bir formasyon olarak da karşımıza çıkıyor. Bir üçgen formasyonu, yani buradan kalkıp yukarı gidip üçgeni kırarsa trend devam formasyonu olarak çalışır arkadaşlar. Şimdi şuradan bir ABCD baktığımızda 32.86 seviyesinin önemli olduğunu görüyorum. Bu seviye düşüşlerde takip etmemiz gereken bir seviye. Ayrıyeten şimdi eğer üçgen değil de destek bölgesini kırıp buradaki düzeltme hareketini bayrağa çevirirse bu kanalın alt bandını bayrağın alt bandında takip etmeliyiz. Çünkü bayrağın alt bandı da mutlaka tepki verebilir. Şimdi nerede dokunacağını bilemediğim için ben bir fiyat etiketi koymuyorum. Ama siz buradan ekranlarınızda buradaki kanalı, bayrağı çizip ona göre takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça önemli bir yerde dediğim gibi.
Yani haftalık grafiğe bakalım. Altında daha önemli bir destek bölgesi var mı? Bakınız yok. Yani küçük kırılımlar var. Küçük kırılımlardan sonra yükseliş gelmiş. Şu an bir düzeltme içinde. Yani şu impulsun düzeltmesi içinde. Tabii ki düzeltmeyi nerede sonlandırır bunu şu an bilemiyoruz. Dönüşe dair hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani keşke olsa da teknik olarak söylesek. Şimdi şu yükselen hareketin 38.2'si bakınız şurada 29.48 seviyesi olarak görünüyor. Yani bayrak alt bandına hemen hemen denk geliyor. Şuradaki küçük hareketten yükselişe baktığımızda hala 38.2'ye geldiğini görmüyorum arkadaşlar. O yüzden bu düzeltme hareketi bir miktar daha devam edebilir. Eğer bu dediğim önemli destek bölgesi kırılıp altında özellikle günlük kapanışlar gelirse maalesef bu seviyelere kadar düşüş gerçekleşebilir. Ben yine düşüşteki fiyatları da özür dilerim, önümüzde destek olabilecek rakamları da etiketleri koyalım. Özellikle ABCD formasyonu olarak 32.86, şunu tam olarak yazalım. Seviyesini işaretleyelim. Sonrasında da bayrak alt bandı arkadaşlar nerede dokunursa burası bizim için önemli olacaktır. Lütfen buna dikkat edelim derim. Yükselişlerde eğer buradan toparlanıp da yükselme hareketini başlarsa bu özellikle bunu devam ettirebilmesi için bu üçgeni kırması gerekiyor arkadaşlar. Kırarsa eğer önündeki direnç bölgesi, ilk direnç bölgemiz burası. Buraya fiyat etiketimizi koyalım arkadaşlar şöyle. Evet. Sonrasında da ikinci direnç bölgemiz burası olarak karşımıza çıkmakta. Buraya da fiyat etiketimizi koyalım. Zaten buranın üstünde kapanışlarla hisse çok güzel bir şekilde yükselişine devam eder. Ama şu an dönüşe dair herhangi bir şey görmüyorum. Bu destek seviyesi 38.60 seviyesinin kesinlikle takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar özel istekleriniz için katıl butonu koyduk. Katıl üyeliklerini kullanarak bizlere bu şekilde destek olarak analizini yapmamızı istediğiniz hisseleri bizimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.